Merhaba, şu anda Kawaii Tiangdayız. Bir kafeye geldik. Burası bir tepenin üzerinde ve manzarası çok güzel. Şurada görmüş olduğunuz yol Bangkok'tan geliyor. Bangkok'tan gelen yolu gösteriyorum. Ve Cuesta'ları görüyorsunuz. Cuesta, Türkçe'de asimetrik tepe şekli anlamına geliyor. Asimetrik tepeler var karşıda. ตัวก้ดีกว่าจะได้ฉลาดถ้าความฉลาดจะทำอะไรคลิปทำน้าตกใจเพราะน่าสมใจฉลาดไม่รู้จะฉลาดไปทำไมเฮ้ไหม Bu kafede aynı zamanda konaklayabiliyorsunuz çeşitli odalar var. Hepsinin de manzarası çok güzel. Aşağıda bir yüzme havuzu var. Genelde insanlar fotoğraf çektirmek için geliyor. Aşağıda bir balkon var.